Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel eğitici bir video hazırlama amacıyla karşınızdayım. Lif yapımında kutu tekniği nasıl yapılır İnşallah bugün sizlere dilim döndüğünce, elimden geldiğince anlatacağım. Sevgili takipçilerim ve abonelerimden gelen istek üzerine bu anlatımı da yapmaya karar verdim. Life yeni başlayanlar için adı altında bir oynatma listem var. Orada daha önce hiç lif yapmamış olan arkadaşlara fıstık yapımından, yıldız lif tekniğinden, kare lif tekniği, uzun lif, halkalı, daha sonra yuvarlak lif, yani bütün liflere nasıl başlanmamız gerektiği hakkında böyle eğitici güzel videolar vermeye, yapmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Yani bu videoları izleyerek daha sonrasında diğer videolarıma da devam ederek bütün teknikleri izleyip öğrenebilirsiniz. Oynatma listeme bakıp sırasıyla tüm adımları öğrenip daha sonra videolarımdan beğendiğiniz modelleri örerek devam edebilirsiniz örgüye arkadaşlar. Bu modelleri öğrenince sadece lif mi öreceğiz? Hayır, battaniye de örebiliriz. Farklı örgülerde de bu teknikler kullanılmakta. Fıstıklı battaniyeler yapabilirsiniz. Farklı yine model çalışmalarım da var kanalımda. Bugün dediğim gibi kutu tekniğini anlatmaya başlayayım inşallah. Hemen ipimizi alalım. Şu şekilde arkadaşlar. Lif yaparken fıstık yapımını ben çok yavaş bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde sizler için anlattım. Daha dikkatli, böyle daha yavaş görmek isteyen arkadaşlarım önce oradan izleyip daha sonra kutu tekniğine bakmak isterseniz ona da bakabilirsiniz, fıstık yapımına. Burada ben 3 tane zincir çekiyorum. Evet, ipimi gevşek bırakıyorum. Üstüne bir tane alıyorum ve buradaki ikinci zincirin yuvasına bir tane sarıyorum. Bunu aldım, tekrar sardım, tekrar. Bu şekilde ben 3 kere sarmayı tercih ediyorum. İpinizin kalınlığına göre sizler de daha fazla da sarabilirsiniz arkadaşlar. Lif ipi tercihini de yine anlattım kanalımda. Dediğim gibi oynatma listemde hangi lifi, hangi tığı, lif ipini, hangi tığları kullandığımı sizlere anlattım. Şimdi bu videomuzda fazla uzun olmasın. Hemen kutu tekniğini yapalım. Şimdi ben modelimiz Çok büyük olmasın. Şöyle hemen kısa küçük bir şekilde öreceğim sizlere ve hemen tarifini anlatacağım. Tabii siz normal lifler yaparken sayıları büyük tutacaksınız. Şimdi ben 4 tane zemin üzerine kurmak istiyorsam, yani yatay olarak 4 fıstık üzerine kurmak istiyorsam, kutu tekniğinde de benim her zaman hedefimde burada 4 ise sayı, bir tane fazla yapmam lazım. Bunu bir üst sıranın kenarı olarak yapacağım ve 5.'yi de yapıp kapatmam lazım. Şimdi bunu kapatıyorum. Dediğim gibi ben 4 tanenin üstüne kurmak istiyorum. Bu benim bir diğer sıramın kenarı olacak. Mesela siz 12 tane üzerine yapmak istiyorsunuz ya da 20 tane. Hep bir tane fazla, 21. Böyle bir tane fazla olacak. Her yapışınızda ilk sırayı kurarken. Bunu yaptım. Şimdi üstüne bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Daha sonra bu kenar, bu üst olacak ve şu kısma şöyle tutacağım. Şu kısma, sol elimle gösterdiğim bu kısma da bir fıstık yapacağız. Yine şöyle yakından tutacağım. Bunu kapatmadım. Bu diğerini de kapatmadım. Ve şu an ikisini tek seferde topladım. Ve burada bir kutu oldu. Şöyle tutarak yapıyorum ki daha ayrıntılı görelim. Ayrıntılar kaçmasın. 1, 2, 3, 4 tane fıstık yaptım. 5. yaptım, kapattım. Bir üst sıranın kenarı kabul ettim bunu. Daha sonra bu 5.'nin tepesine bir fıstık ve bu araya 3'ün bitimiyle 4'ün arasındaki bu kısma da bir fıstık. İkisini tek seferde topladım. Bu iki fıstığı tek seferde. Ve kutu oluştu. Evet, bir örgüye başlarken mantığının ne olduğunu anladığımız zaman eminim daha kolay olacaktır. Yani ben önce bir işe başlarken nasıl bir şey olduğunu kavrarsam sonra kendim farklı tekniklerde geliştiriyorum. Yani bunu o yüzden anlatmak istedim. Çok da soru geldi. Evet, bu şekilde tekrar ilerlemek için de yine tepesine ve karşıya sizlere bu güzel eğitici videoları anlatmaya çalıştım. Beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni destekleyin arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yine benim için çok kıymetli yorumlarınız. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
İkili fıstık yaparak ilerliyoruz. Şurayı düzelteyim. Şurada biraz takıldı. Evet. Bu şekilde yapmak istediğim sıranın sonuna kadar ilerliyorum. Şimdi burası 4 tane olmalı. Çünkü zeminim 4 tane. Benim buradaki yatay fıstıklarım 4 adet olmalı. Şu an hala 3. O yüzden ben dördüncüyü de yapacağım. Tepesine ve şu ilk başladığımız zincirin yuvasına bir tane de buraya yaptım ve kapattım. Evet. Zeminde 4, üstte de yine 4 yatay fıstığımız oldu. Kutularımız oluştu. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçeceğiz? Onu da lifimizi ters çeviriyoruz. Bu kısma hemen bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Kuralımız bu. Bunu kapattım. Şimdi yine tepesine bir fıstık, karşısına bir fıstık. Yıldız tekniğinde 3 kere batıyoruz. Kutu tekniğinde ise 2 kere. Bu bizim kutu tekniğimiz. Evet. Böyle devam edelim. Burayı da bitirelim. Eminim anlaşılmıştır. Kurarken nasıl kuruyoruz? Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? Nasıl ilerliyoruz? Bunları sizlere anlatıyorum. İnşallah faydalı olur. Bir tane tepesine, bir tane karşıya. İkili fıstık topluyoruz. Dediğim gibi bu fıstıkları toplama şeklini çok yavaş anlattığım videolarım var. Onlardan daha detaylı görüp buradan da devam edebilirsiniz tekniklere. Evet, şu kısma da geliyorum. İkinci sırada da bu kısma batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde topladım. Evet. Şu an eşit oldu. Yani bunlara biz yatay fıstık diyoruz. 1, 2, 3, 4 yatay fıstık. Dediğim gibi 4 tanenin üstüne kurduk. Bu aralarında da kutu deniyor arkadaşlar. Tekniğin ismi buradan gelmekte. Kutu tekniği. Bir üst sıraya da geçmeyi de gösterip videomuzu sonlandıralım. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Fıstık yapıp kapatıyorum.
Eliniz alışana kadar küçük bir parça örebilirsiniz. Şu kadar sabun lifi gibi kullanabilirsiniz, el bezi tarzında. Küçük bir model kurun, onu yapın. Eni ve boyu eşit olsun. Mesela 10'a 10 ya da 20'ye 20. Hani o sayılarda. Eliniz alıştıktan sonra üstüne modeller de kurarak devam edebilirsiniz. Farklı renklerle, geçişlerle. Kanalımda videolar mevcut. Evet. Bu fıstığı da yapıyorum. Bunu kapattım. Üstüne yaptım. Şimdi bu kısmı. Dediğim gibi mantığını anladıktan sonra çok kolay ve zevkli. Lif örmesi de gerçekten güzel. Bu videoyu çocuklarınıza da izletebilirsiniz. Onlar da öğrenebilirler bu videolar sayesinde. Evet, şunu da yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Eminim anlaşıldı. Evet, sayılarımız böyle ikili kutu, ikili fıstık toplayarak kutulara devam edeceğiz. Evet, bugünlük benden bu kadar. İnşallah faydalı güzel bir video olmuştur. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Çıktığım bu yolda beni cesaretlendirirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sağlıkla kalın.